Amına koydum onun.
Sezon sonu böyle olacak.
Endurance'm 7'ymiş lan benim de. Staminam az yani. Aslında stamina'yı arttırmak lazım. Spirit arttırmak lazım.
Endurance'ın kaç?
Endurance'm 7. İngilizceye bak amına koyayım. Endurance yerine endurance.
<laughs> Endurance.
Amına koyayım ya. Ulan bir de o kadar, ulan o kadar yurt dışında okuduk, şey yaptık, hala bizim İngilizce Türkçe İngilizcesi ya.
Kanka benim de Endurance'm 7.
Endurance. Spirit.
Endurance. Spirito.
Spirito. Vigor. Tamam, geri döneceğiz. Artık burada işimiz bitti. Başka haritaya geçeceğiz kanka.
Götünde kanca var. Hadi. Tamam. Amına yarrağı bastım. Bu nedir oğlum ya?
Ha? Hadi gel, hadi hadi gel çatışak.
Everything's huge.
Yok.
Hope the bugs aren't.
Kanka burası biraz böyle labirentli bir yere benziyor, hadi hayırlısı.
Evet.
Watch my back!
Oo! Bunlar ne lan?
Oo, severiz.
Sen
Watch my back!
Piç.
kanka canımızın amına koydular lan.
Aynen.
Oo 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 orospu çocuğu. Oo.
Akrobatik hareketler.
Buradan mı gidelim, diğer taraftalar? Gel, gel buraya bir gidelim.
Gel gidek. Gidek gidek gel gidek. Adana'ya gel gidek. Adana.
Oo, ölmüyor lan bunlar.
Demiri hackleyebilsek yani böyle sınırsız demirim olsa silah geliştireceğim.
Oo, bu ne lan?
Cover me! Watch my back! Archer, watch yourself!
Oo oo oo.
Big guy incoming!
Kanka ağzıma sıçtım.
Kanka anasını siktik ama.
Everyone okay?
Onu bombayla siktim kanka.
Aha boss.
Gir. Ne oluyor lan? Işınlanıyor ibne. Samuray mı bu? Hop buradayım. Orospu çocuğu ya.
Hadi. Gene mi öldün?
Hayır.
Oğlum bu ne lan? Işınlanıp duruyor ibneler lan.
Evet onu diyorum sana.
Ah siktir, boşa attık amına kodum.
Top off!
Hayır, sıkıştım.
I'm in trouble.
Oo.
Kanka tam ağzıma sıçtın ya.
Ama adama da vurdum biraz.
Az kaldı hadi. Oğlum attığım yere dikkat et.
Sana mı denk geldi?
Gel ya. Bir de yaktı beni ya arkadaş.
<laughs> Ya.
Şu beraber çıktığım arkadaşıma bak hele ya.
Nasıl yaktım ama götünü?